Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gününüz hayırlı, bereketli olsun. Hoş geldiniz. Allah hepinizden razı olsun. Böyle bir beraberliğe siz vesile oldunuz. Çünkü izleyenlerin varlığı bizi de, hatta günden güne çoğalması bizi de daha çok gayrete getiriyor. Hep beraber istifade etmeye çalışıyoruz Kur'an hakikatlarından. Malum her gün Hastalar Risalesi öğle namazına mütakip saat ikide, İhtiyarlar Risalesi'nden de saat beş buçukta her gün dersimiz devam ediyor. İnşallah bir de soru cevap yapacağımız saat olacak. O da muhtemelen gece saat on bir gibi, yani yirmi üç gibi veya yirmi üç otuz gibi olacak. Böyle yirmi dakikalık veya on beş dakikalık her gün sizlerden gelen bir soruya cevap vermeyi düşünüyoruz. Böyle bir programımız da var. Şu anda kurulum aşamasında bir e, istişare ediliyor inşallah. Akşam da yirmi otuzda hem Facebook'tan hem YouTube'dan hem Instagram'dan derslerimiz devam edecek. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmain. Dün itibariyle birinci devayı okumuştuk. Şimdi ikinci devadan devam edeceğiz inşallah. İkinci deva. Şimdi hastalık maddi, normalde ne olması lazım? Aklen, mantıken dermanın, devanın, ilacın da maddi olması lazım değil mi? Maddi ilaçları kullanmak zaten Cenab-ı Hakk'ın emridir. Cenab-ı Hak her hastalığa bir ilaç, bir çare, bir derman, bir deva yaratmış. Ve onları kullanmayı da emretmiş. Yani derdi verdim, dermanı da koydum. Siz o derdin dermanını arayın, bulun diye bizi de teşvik etmiş. Şimdi fakat diyor bütün maddi hastalıkların kökü maneviyattadır. Yani bir insan maddi ilacı bulsa da, bu işin aşısı, bu işin ilacı, bu işin, bu işin hapı bulunsa da, insan psikolojik olarak, ruhi olarak, kalbi olarak şifayı bulamayınca, derdine derman bulamayınca, yani adeta ruhunun dayanacağı bir merciyi keşfedemeyince ruhen bir çöküş yaşıyor, bunalım yaşıyor. Ruhi yaşan, yaşanılan çöküşler, bunalımlar mutlaka insanların maddi sağlıklarına, sıhhatlerine tesir eder ve ediyor da.
Adam stresten, bunalımdan, değil mi? Verem oluyor, kanser oluyor Allah muhafaza. Her türlü hastalığa, her türlü sıkıntıya sebebiyet veriyor. Öyleyse önce hastalığın kökü dediğimiz manevi cephede, ruhi cephede, psikolojik tarafımızdaki hastalığın kökünü kurutmamız lazım. Yani köklerinin çürütülmesine çabalanan bir ağacın dallarını, yapraklarını ilaçlayarak çare aramak, derman aramak o ağacın kurtulmasına fayda verebilir mi? Veya bazı diyelim mesela adamın şimdi karaciğerde bir rahatsızlık oluyor, cildine vuruyor değil mi? Ciltte bir yara çıkıyor mesela. Cilde krem sürerek, ciltle uğraşarak ne yapmıyor? O hastalık iyileşmiyor, şifa olmuyor. Öyleyse ne yapmamız gerekiyor? Hastalığın köküne, sebebine inmemiz gerekiyor. İçeriden gelen yeri kurutmamız gerekiyor. Ha, öyleyse şimdi şu maddi cesedin içi kalp, ciğer, mide, içi orası olduğu gibi şu maddi cesedin içinin içi dediğimiz, yani şu maddi cesedin bütün faaliyetlerini tetikleyen, bütün hareketlerinin menbaı, kökü, çıkış noktası olan insanın içinin içi dediğimiz o da ruhudur ki, öyleyse maddi hastalıkların, streslerin, bunalımların kökünü kurutmak, yani ruhtan meseleyi halletmek, o da neyle mümkün? Ruhun dayandığı merci. Ceset ruha dayanıyor. Ruh da bir yere dayanması, bir merciye dayanması gerekiyor ki ayakta kalsın. Öyleyse ruh hangi merciye dayanırsa ayakta kalır? Ruhun düşmanlarından daha büyük bir merciye dayanması lazım. Yani eğer dayandığınız kuvvet düşmanlarınızdan daha büyük değilse yıkılmaya mahkumsunuz. Ha, şimdi insanlar sağlığına dayanıyor. Sağlığım, sıhhatim, gençliğim diyor. Parasına dayanıyor, şöhretine dayanıyor, mal varlığına dayanıyor, şuna dayanıyor, buna dayanıyor. Gözle görünmeyen bir virüs, bir mikrop geliyor. Bütün dayandıklarını yerle bir ediyor. Normal olarak şu anda herkes evlerinde bekleşip duruyor. Ha. Şimdi nedir bu? Ruhen yıkılmışlık var insanlarda. Psikolojik bunalım var. Korku var. Değil mi? Allah muhafaza adeta koronavirüsü çok insanları es geçiyor ama bu psikolojik hastalığın es geçtiği kimse yok. Herkesi hasta ediyor. Herkeste bir panik atak. Herkeste bir korku. Koronafobi. Şu anda dehşetli bir hastalık. Herkeste bir ölüm fobisi, ölüm korkusu. Düşünün mesela insanın dünya hayatını değil mi? Zahmete, zahmetlendiriyor, cehenneme çeviriyor, azaba çeviriyor. Her şeyden korkar hale geliyor. Öyle öyle.
Yani şu anda ne yazık ki herkes elinde bez, her tarafı aman şuraya düştü mü, şuraya şöyle oldu mu, buraya böyle oldu mu, tamam maddi tedbirleri alalım. Ama hayatı ızdıraba çevirecek kadar bir korku insanın hayatına faydalı değil, zararlıdır. Demek maddi hastalıkların da dermanı ruhta ve maneviyatta. Yani psikolojik terapi. İnsanların, insanımızın şu anda buna ihtiyacı var. Şu an insanların dayanacak gücü, kuvveti, dermanı kalmamış. Hele evlere tıkınıp kalmak zor geliyor insanlara. Neden? Çünkü dış dünya insanı eğlendiriyor. Dış dünya insanı uyutuyor, uyuşturuyor. İnsanın içine, iç alemine çekilip de kendiyle hesaplaşacak, yaratılış gayesini düşünecek, ölümü tefekkür edecek bir, değil mi, kuvveti, bir gücü, bir bakış açısı yok ki. Adam şimdi düşünüyor, her gün televizyonlar rakam veriyor, rakam veriyor. Herkes geliyor, rakamlar yükseliyor, üstümüze doğru geliyor. Ecel celladının elinden kurtuluşumuz yok, virüsten kurtulsak bile. Öyleyse bunu insanları korkutmak için, hayatı azaba çevirmek için, insanları tehdit etmek için söylemiyoruz. Bu hayatın gerçeği. Ama ölümün hakikatini bilsek, ölüm dediğimiz meselenin arka cephesini bir anlayabilsek, bir çözebilsek, inanın ölüm hayatımızın en büyük beklentisi olacak. Mevlana'nın ifadesiyle şeb-i arus, düğün günü olacak, en sevgiliye kavuşma günü olacak. Cenab-ı Hak hadiselere Kur'ani bir nazarla bakabilmeyi bize nasip etsin inşallah. İkinci deva, ey sabırsız hasta, sabret, belki şükret. Allah Allah. Şimdi ilk cümle sabret diyor. Şimdi sabırsızlığın altında yatan en büyük sebep, meselenin arka cephesini, altyapısını bilememek. İşin hakikatini çözememek. Yoksa insan nasıl sabretsin Allah aşkına ya? Adamın tek dünyası var. O da şu anda eve tıkılmış, virüsü bekliyor. Ne zaman gelip de beni bu dünyamdan, bütün bu zevklerimden, sevdiklerimden koparıp toprağın derinliklerine gömecek diye tir tir titriyor. Böyle bir insan neye sabretsin? Nasıl sabretsin? Ha, ölümün hakikatini keşfedemediyse, o virüs dediğimiz koronavirüsün, değil mi, kainatın sahibinin, beni yaratan zatın elinde olduğunu idrak edemediyse nasıl sabretsin? Niye sabretsin? Nasıl sab- neye sabretsin değil mi ya?
Öyleyse sabret, belki şükret kelimesinin altında yatan mana nedir? Yani işin hakikatini çöz, manasını bil. Vesvese gibidir diyor musibet. Bilirsen gider, bilmezsen gelir. Şimdi vesvese olduğunu bildiğiniz zaman da ne yapıyor? O şeytanın vesvesesi kaybolup gidiyor. Anlıyorsunuz çünkü onun şeytandan olduğunu. Bildiğiniz anda kaybolup gidiyor. Bilmiyorsanız, mesela diyelim bir ateşiniz yükseldi, hemen vesvese yapıyorsunuz değil mi? Acaba korona mı? Acaba virüs mü? Doktora gittiniz, doktor size sizin bilmediğinizi bildirdi. Dedi ki korkulacak bir şey yok, bu normal bir grip dedi. Siz oh be rahatladınız. Bakın şimdi bütün musibetler böyleymiş. Aslını, hakikatini, manasını bildiğiniz anda manevi ağırlığından, yükünden, sıkıntısından, ızdırabından kurtuluveriyorsunuz. İşte şu Hastalar Risalesi'nin çoğu maddi hastalıklara da şifa olmasının altında yatan sebep bu. Yani hastalığın hikmetini, manasını, Cenab-ı Hakk'ın bu hastalığın için verdiğini çözünce insan hastalığın manevi kökünü kesmiş oluyor. Ağacın kökünü kestiğiniz zaman ne yapar? Dalları, yaprakları yavaş yavaş kurur. On, aynı onun gibi. Hastalığın da kökü var. Değil mi? Stres, bunalım. Doktorlar öyle diyor. Hastalıkları tetikliyor diyor. O kökten besleniyor. Stres, bunalım ne yapıyor? Hastalığı adeta besleyip büyütüyor. Siz merakı giderdiniz, stresten kurtuldunuz, bunalımdan kurtuldunuz, hatta hatta hastalık vesilesiyle temizlendiğinizi anlayınca sevinmeye başladınız. Hastalık vesilesiyle manen terakki ettiğinizi, Cenab-ı Hakk'ın sevgili bir kulu haline geldiğinizi anlayınca sevinmeye başladınız. O sevinç, ruhtaki o ferahlık sizin maddi hastalığınızın kökünü keser. O moral, o psikolojik güç, kuvvet o maddi hastalığı inşallah yenmenize vesile olur. Ey sabırsız hasta, sabret, belki şükret. Sabret. Önce, şimdi mesela maçta karşıdan bir top geliyor. Şimdi önce onu ne yapmanız lazım? Yumuşatıp kontrole almanız lazım. Sonra onu kaleye, değil mi, şut. Ne yaptınız? Karşıdan gelen zararı önce engellediniz, yumuşattınız. Sonra kontrol altına aldınız, sonra da kendiniz onu fırsata çevirdiniz, kullandınız. Şimdi musibet de böyleymiş. Sabret, yani önce onun kimden geldiğini bil. Nereden geldiğini bil, ki nasıl bir zatın onu sana gönderdiğini anla, ona karşı sabret. Sonra da o hastalığı fırsat bil, Değil mi? O hastalığın aslında musibet olmadığını, bela olmadığını, Cenab-ı Hakk'ın iltifatı, ikramı, bir hediyesi olduğunu, bizi temizlemek için gönderdiği bir memuru olduğunu, bizi terakki ettirmek, yükseltmek için sevgili bir kulu haline getirmek için gönderdiği bir mürşidi olduğunu anla. Bırak hastalıktan şikayet etmeyi, hatta sabretmeyi de ne yap? O zaman insan sabredecek bir şey kalmıyor ki ortada. Hastalık nimet olduğu anlaşılınca nimete sabredilmez ki, şükredilir. Elhamdülillah diyor bak. Büyük zatlar başlarına gelen musibetlere ne yapmışlar? Şükretmişler. Ya bir, iki, iki ciheti var. Beterin beteri var. Benim musibet saydığımı nimet sayanlar var. İkincisi de bu musibet gibi görünen hadisenin altında yatan nimet o kadar büyük ki, altındaki mana, hakikat, şu benim dünyevi, geçici üç günlük hayatıma verdiği zarara karşılık ahirette, ebedi hayatıma, sonsuz cennetime verdiği fayda, değil mi? Ferahlık, nimet, katkı, yarar o kadar fazla ki bu sıkıntı onun yanında hiç kalır. Öyleyse bir şey neticesine göre hüküm alıyormuş. Yani eğer zararı faydasından fazlaysa nedir? Musibettir. Ama faydası zararından fazlaysa o musibet değil, nimettir. Şimdi bu gelen hastalığın, şu gelen virüsün, şu gelen sıkıntının, musibetin faydası mı çok, zararı mı? Ya ne faydası var bunun canım? Allah aşkına. Şu an dünyada değil mi günahlar, haramlar, isyanlar, alkol, uyuşturucu, şu bu bir sürü değil mi günahlar yüzde ellinin altına düşmüş ya. Ne demek bu biliyor musunuz? Yani bütün dünyaya Kur'an'ı neşretseydik bu kadar tesir etmezdi. Bütün dünyaya Müslümanların hepsi vaaz etse, nasihat etse, dünyayı ıslah etmeye kalkışsak, seferber olsak bu kadar icraat yapamazdık. Bizim bütün Müslümanlar olarak yapamadığımızı bir virüs çıktı ortaya, değil mi? Ne yaptı? Bir vaaz verdi, bir nasihat etti. Ya öyle diyor. Ölüm en büyük nasihattır diyor. Bir virüsün ağzıyla Cenab-ı Hak o nasihatı bütün insanlığın kulaklarını çınlatırcasına o nasihatı, o vaazı verdirdi. Ey sabırsız hasta, sabret belki şükret. Önce sabret, dışarıdan musibeti görünce telaş etme. Arkasından o musibeti okuyup onun musibet olmadığını, bir iltifat-ı Rabbani olduğunu, adeta ameliyat-ı cerrahiye, ilahi bir ameliyat olduğunu anlayınca bırak sabrı, şükret. Senin bu hastalığın ömür dakikalarını birer saat ibadet hükmüne getirebilir.
Çünkü ibadet iki kısımdır. Düşünün, her dakika bir saat ibadet oluyor. altmış dakika, altmış saat ibadet. Bir günü insan sabrederek geçirse hastalıkla, musibetle. Bakın şu anda belki bir haftayı geçti. İnsanlar evlerine kapandılar. Bu musibetin sıkıntısıyla ne yapıyorlar? Sabrediyorlar. İsyan yok. Sabır var. Bir de, bir de şu hakikatları dinleyince sabırdan da ziyade şükür var elhamdülillah. Ey sabırsız hasta, sabret, belki şükret. Senin bu hastalığın ömür dakikalarını birer saat ibadet hükmüne getirebilir. Çünkü ibadet iki kısımdır. Biri müsbet ibadettir ki, namaz, niyaz gibi malum ibadetlerdir. Diğeri menfi ibadetlerdir ki, hastalıklar, musibetler vasıtasıyla musibetzede aczini, zaafını hisseder, acizliğini, zayıflığını hisseder, Halık-ı Rahim'ine iltica eder, yalvarır. İbadet dediğimiz, ubudiyet yani kulluk dediğimiz iki ana direk üzerinde duran bir şeymiş. Nedir bu? İki ana direk nedir? Birisi acizlik, diğeri de fakirlik. Yani insan acizliğini tam hissederse, fakirliğini, çaresizliğini tam hissederse kullukta zirveye çıkıyor. Mesela Yusuf Aleyhisselam'ın miracı kuyunun dibinde. Yani bütün sebeplerin bittiği noktada, Allah'tan başka sesini duyuracak kimseyi bilmediği noktada zirve yapıyor. Yunus Aleyhisselam balığın karnında, her taraftan ümit kesik vaziyette. Çare bitmiş, kimseye sesini duyuramaz, duyursa da kimse onun imdadına koşamaz bir vaziyette birden ne yapıyor? Değil mi? Zirveye çıkıyor, miracını tamamlıyor. Cenab-ı Hak da bizi adeta bu noktada terakki ettirmek için, yani kulluktaki kıvamımızı artırmak için, kulluğumuzu derinleştirmek için, yani Cenab-ı Hakk'a kulluktaki mertebemizi yükseltmek için acizliğimizi, fakirliğimizi hissetmemize vesile olan bazı vasıtaları, vesileleri, virüsleri, hastalıkları, musibetleri bize gönderiyor. Biz her zaman aciziz. Ama acizliğimizi, fakirliğimizi unutuyoruz bazen. Cenab-ı Hak nimetleri içinde bizi yüzdürürken bırakın şükretmeyi, nimetleri bile unutuyoruz. Öyle ya, bir musibet, bir bela, bir sıkıntı yokken kendimizi Allah muhafaza, değil mi? Firavunlaştırıyoruz, Nemrutlaştırıyoruz. Firavun'u, Nemrud'u Firavun yapan neydi ya? Allah aşkına Nemrud'un ömrü boyunca bir dişi bile ağrımamış.
En küçük bir sıkıntı çekmemiş. Yani ona acizliğini, ona fakirliğini, ona çaresizliğini hissettirecek, onun acizliğini gösterecek bir hadise yaşamamış ve devamlı nimetler içinde, devamlı ikramlar içinde, devamlı sağlık, sıhhat içindeki hayat onu nemrutlaştırıp firavunlaştırmış. Şu anda da o zaman bir şahıstı nemrutlaşan, firavunlaşan, şu anda insanlık nemrutlaşmıştı. İnsanlık firavunlaşmıştı. İnsanlık artık teknolojik imkanlarla, rahatla, safa ile, keyifle çizgiden çıkmış, adeta haşa Cenab-ı Hakk'ın emrine muhalefet eder, isyan eder, emri ilahiye firavunlukla, nemrutlukla mukabele eder hale gelmişti. Açıktan açığa bütün günahlar işlenilir hale gelince Cenab-ı Hak da insanlığa toptan olarak acizliğini, fakirliğini, çaresizliğini gösterdi. Bir virüs vesilesiyle insanlığı irşad etti. İnşallah bunun arkasından acizliğini, fakirliğini, Allah'a ihtiyacını tam hisseden beşeriyet yüzünü birden Allah'a çevirecek, yüzünü birden Kur'an'a çevirecek, yüzünü birden ahirete döndürecek. İnşallah İslam'ın inkişafına vesile olacak. Hastalık, ibadet iki kısımdır. Biri müsbet ibadettir ki namaz, niyaz gibi malum ibadetlerdir. Diğeri menfi ibadetlerdir ki hastalıklar, musibetler vasıtasıyla musibetzede aczini, zaafını hisseder. Bir gün bir abimizle böyle bu hakikatlerden çok istifade etmiş birisi. Beraber bir hasta ziyaretine gittik. Hastaneye girdik. Dedik ya mescitte bir namaz kılalım. Namazı kıldık mescitte. Çıkarken kenarda baktım birisi böyle ağlayarak dua ediyor, yalvarıyor böyle. Döndü dedi ki bana yanımdaki abi, bak dedi böyle bir duaya eski zamanda evliyalar ancak muvaffak olabilmişler. Büyük veliler ancak böyle dua edebilmişler. Eski zaman evliyalarının, büyük velilerinin çıktığı dua mertebesine, yakarış ve yalvarış makamına bu adam hastalık vesilesiyle veya bir yakınının hastalığı vesilesiyle ve evladının, annesinin, babasının hastalığı vesilesiyle acizliğini, fakirliğini, çaresizliğini tam hissedip Allah'a kat'i bir iltica ile, tam bir acizlikle, tam bir çaresizlikle sığınıyor. Bakın ne oldu? Bir anda o hastalık, o musibet menfi bir ibadet olup onu velayet derecesine çıkarıp oradan Allah'a muhatap etti.
Diğeri menfi ibadetlerdir ki hastalıklar, musibetler vasıtasıyla musibetzede aczini, zaafını hisseder, Halik-i Rahim'ine iltica eder, yalvarır. Halis, riyasız, manevi bir ibadete mazhar olur. Evet, hastalıkla geçen bir ömür. Bir de işin şu tarafı var. Bu zamanda tam ihlaslı bir ibadete muvaffak olmak zordur. Riyasız, gösterişten uzak, tam rızayı ilahiyi kazandıracak bir ibadete muvaffak olmak zordur. Düşünün, değil mi? İhlastan uzaklaştıran, riyaya sevk eden sebepler ne kadar çok değil mi? Adeta asır riyakarlık asrı olmuş. Herkes her şeyini paylaşıp beğeni peşinde. Kimin beğenisinin peşindeyiz Allah aşkına? İnsanların takdirlerinin, alkışlarının, değil mi? Like'larının, beğenmelerinin peşindeyiz. Böyle riyakarlığın hayat tarzı haline geldiği, insanların gösterişinin alkışlanıp övüldüğü bir devir, bir dönem yaşanıyor. Böyle bir zamanda tam ihlasla, riyasız bir ibadete muvaffak olmak ne kadar zor değil mi? Ama hastalığın içinde tam halis ve riyasız bir ibadet var. Sadece yapılacak çok şey yok. Sadece sabredip, isyan etmeden elimizden gelen ibadeti yapıp Cenab-ı Hakk'a karşı, değil mi, isyanla, küfranla mukabele etmeyip beklemek. Hiçbir şey yapmadan ibadetin en karlısını elde etmek hastalıkla ve musibetle mümkünmüş. İlla şahsi olarak hastalanmamız şart değil. Şu andaki dünyanın başındaki şu musibet de bir hastalıktır. Hepimiz bu hastalıkla kıvranıyoruz. Hepimiz evlerimize çekildik. Bu musibet hepimizin başında değil mi? Ha, demek bu musibeti fırsata çevireceğiz. Halis, riyasız, manevi bir ibadete mazhar olur. Evet, hastalıkla geçen bir ömür Allah'tan şekva etmemek şartıyla mümin için ibadet sayıldığına rivayeti sahiha vardır. Bu en küçük hastalık için de geçerli, en büyük hastalık için de geçerlidir. Hatta hadiste var, ayağına batan bir dikenden dolayı ebedi mükafat görecek diyor. Hatta sahabe efendilerimiz de Erkam'ın evinde sohbet muhabbet ederken Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir aralık mum sönü sönü vermiş. Bir, bir iki dakika, bir saniye veya işte birkaç saniye. O mum ışığını tekrar yakıyorlar. Bir iki dakika veya bir iki saniye karanlıkta kalmanın bile ebedi mükafatından bahsediyor Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam. Hatta bazı sabir ve şakir, sabreden ve şükreden hastaların bir dakikalık hastalığı bir saat ibadet hükmüne geçtiği ve bazı kamillerin bir dakikası bir gün ibadet hükmüne geçtiği rivayeti sahiha ve keşfiyatı sadıka ile sabittir. Senin bir dakika ömrünü Senin bir dakika ömrünü bin dakika hükmüne getirip sana uzun ömrü kazandıran hastalıktan teşekki değil, teşekkür et. Şikayet edersen aynı kırılmış elle dövüşmek gibi, değil mi? Zaten kırılmış, daha çok dövüştükçe ne yapar? O kırığı daha ziyade artırır. Değil mi? Şikayet edersek maddi musibeti bir de manevi bir musibete döndürmüş oluruz. Şikayet edersek, değil mi? Maddeten bir bela içinde bir de Allah'a isyanımızla, sıkıntımızla, Allah'ın rahmetinden, merhametinden mahrum kalarak daha büyük bir boşluk ve sıkıntı içine düşeriz. Ama şükretsek, sabretsek, değil mi? Birimizi bin yapacak ilahi bir imkan Cenab-ı Hak tarafından bize verilmiş bir fırsattır ya. Çok insanlarla bu Hastalar Risalesini okuduğumuzda şu cümleyi çok işittik. Ya insanın hasta olası geliyor arkadaş. Neymiş bu hastalık ya? Nasıl bir iltifatmış, ne bereketliymiş diye. Tabi hastalık, musibet istenilmez. Çünkü Cenab-ı Hak'tan, değil mi? Ya Rabbi hastalık yerine, musibet yerine sağlık ver, sıhhat ver. Ta ki biz şükrünü imana, Kur'an'a hizmet ederek kulluğumuzla ifa edelim diye Cenab-ı Hakk'a yalvarmak. Ondan hastalık, bela ver, yerine Ya Rabbi günahlarımızı hastalıklarla, belalarla değil de hizmetinde koşturarak, davanda bizi yorarak, değil mi? Bu davada Kur'an ve iman davasında koşturarak bizim günahlarımıza kefaret eyle diye bu yolu tercih etmek, istemek sünnettir. Ama hastalık da başa gelirse onu da nimet bilmek icap eder. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.